Yerden yüksek değil. Hadi saklambaç oynuyor, saklanın.
Sıla saklan.
Yok.
Hayat ablam kaç.
<laughs> Oh. Yerden yüksek oynamayalım. Tamam mı? Yerden yüksek yok. Ondan sonra ben ben strese giriyorum, ağlıyorlar bunlar.
Evet.
Yok, ben şey strese girmek istemiyorum.
Ben de.
Ben de ağlıyorum yoksa.
<laughs>
Hele bunlarla yerden yüksek. Aman.
Aman Allah korusun ha.
Ya biz geçen gün oynadık arkadaşlar, aman. Ondan sonra şey oluyorum ben.
Para para. Para da para para.
Ebe değilim dedikleri için. Neyse ya. Unutma yerde.
Azap senin boyun uzun, eğil eğil, yakalanacağız.
Buraya gidiyor. Ya.
Sıla
Evet.
Hayır sobeledi.
Hayır ben size.
Ben sana
Tamam ben mi sayıyorum?
Evet. Hayır Sıla.
Hayır ben en son çıktım.
Ya ben sayayım ben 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 lütfen üzmeyin beni hadi. Üzmeyin beni hadi, ben sayıyorum.
Ben sayıyorum, çekil ikiniz.
Vallahi ben sayayım, hadi saklan lütfen üzmeyin beni. Pazartesiye kadar üzmeyin beni. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sağa saklamaya be. Hidoş gördüm.
Ya görmedin.
Tamam hadi görmedim, görmedim, görmedim. Ah Hidoş beni sobeledi. Aferin Hidoş, çak. Şimdi diğerlerini bulalım, tamam mı?
Yani
Hayat, Hayat ablanı gördüm, sobeledim. Sobe. Yes. Şimdi
En son çıkan ebe olsun ya. Ay en son ya.
sen bana bırak.
İlk önce çıkan ebe olsun.
yok ya. Yok ya çıkmayacak artık.
Ya öyle değil, ilk sobelenen ebedir her zaman.
Evet.
Ama ama saat
Hayır, Hayat ablanı sobeledim.
Hayır abla saat.
Deniz nerede acaba?
Aha gördüm.
Ya ne, ben seni görmedim ki cidden.
Ben e, oradaydım. Nerede?
Sen de oyun oynamak istiyor musun? Ee, oynamak istiyorsa buyurun. Tamam. Hadi ben sayayım hadi, kıyamadım.
Ben sayayım.
İyi say hadi say say. Tamam say.
Bir, iki, üç.
Bekle saklanayım, yavaş say bekle. Say. Gel dost gel. Gel.
Ama ilgili adam ben tutabilirsin şimdi.
Ben onu sabah edeceğim.
Ben de sabunu bir geç.
Bak ayrılıyor, bekle bakma. Gel buraya gel. Çıkma. Bir gidiyor. Gitti, koş koş çabuk. Koş çabuk koş.
Abi!
Yes abi. Yes, çek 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 çek.
Sen!
Bir tek hayat abla hayat kaldı.
Ama hayat olursa.
Ha. Biz asla göremeyeceğim yere saklandık.
Hayır.
<laughs> Sabelendin.
Senin Ben değil, ben sobeledim seni.
Şimdi körebe oynayalım mı yeşil ya da başka bir şey?
Hadi sen oynayalım. Sen say.
Tamam bir dakika, bir daha mı oynayalım yoksa başka bir şey mi oynayalım?
Sen o say.
Tamam bir dakika, bir daha mı oynayalım başka bir şey mi oynayalım?
Bir daha yok.
Bir daha mı oynayalım?
Evet.
Tamam kim saysın?
Bak.
Tamam say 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 hadi say bir şey olmaz.
Ben ben. Ben şöyle bak. Sakla.
Ya say işte.
Görünür sahibi olmuyor. Allah ben.
yirmiye kadar saysan yeterli.
Sen bir, iki.
Yavaş say ama. Gel bak gel. Bak şimdi. Gidecek şimdi bak. Eğil eğil eğil, çıkma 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 çıkma. Çıkma.
Gitti gitti. Gitti gitti.
Ya nasıl gördün oradan ya?
Ya ya. Ama ya abi.
Ben sayacağım hadi ben.
Allah korusun.
Ben sayacağım, saklan.
Kardeşim görünüyorsun kapak gibi.
Bir şey olmaz, ağlamak yok demiştik değil mi oyunda?
Evet.
PlayStation nasıl söylüyor ağlamak yok diye, bunda da yok.
Evet.
Üzmeyin beni. Bir daha oynayalım mı?
Ben ama hepiniz sorabildiğim için.
Bir daha oynayalım mı?
İlk ilk gördüm.
Tamam say, önemli değil, önemli değil, bırak.
Şuraya saklanmıştım.
Bırak saysın.
İki, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Sonra ondan sonra Hidayet'i gördüm ben.
Tamam.
Anne bir de.
Duy duy.
Dur dur.
Duy duy.
Anne şimdi sıra.
Aynen. Çık. Çık lan.
Sana ne? Sana ne?
He yarın bizi niye?
Arda.
Bir dakika. Buraya saymıştı sabah. Buraya saymıştı.
Arda abi.
Sabah.
Nasıl sobeledim ben? Ben sobe.
Ha ben görmedim ama. Söylemedim.
E tamam o zaman sobeledim. Ben sobeledim.
Ben işini sayayım bir. Ben sayayım.
Bak takımlı oynayalım.
Bir, bir, iki, dört, dört.
Bak Deniz takımlı oynayalım mı? Senle biz ondan ikisi.
Tamam. Hayır.
Nasıl?
Olur.
Olmaz. Olmadı.
Olursa ben Deniz olur.
Olur.
Değil mi Deniz?
Biz Deniz'le takım olalım.
Evet.
Ne?
Ne dersiniz?
Ben o piti piti yapalım.
Hayır ben Deniz'le takım olmak istiyorum ya.
Tamam hadi ol ya.
Şimdi başka bir şey yapalım, devam mı?
Devam.
O zaman ben Deniz'le takım olmak istiyorum hadi.
Bir, iki, üç, dört.
Ben de yardım edeceğim Deniz, gel beraber sayalım.
Bir, iki.
bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sağ, saklamana be. Gel bulalım şunları. Hadi gel. Biz seninle takımız. Tamam mı?
Arda.
Dur. Bekle. Kaydıran içinde bak git. Kim var sence orada? Hayat ablan. Hayat sobede. Hayat sobede gördük. Hayat seni gördük sobe. Hayat sobe. Şimdi İdoş'u bulalım. Biz yavaş saydık ama. Şimdi Hayat, ay, şey, Hidayet'i sobele. Bak İdoş nerede sence biliyor musun? Bak sana. Gördün mü?
Göstermeyin abi ya.
Hayır biz takımız.
Kameradan elinle göster.
Sobe desene.
Bulacağım.
Sobe demek zorundasın Deniz, git sobe de.
Bulacağım.
Deniz'im sobe demek zorundasın yoksa kazanacak.
Ya çünkü onun daha
Sakın.
Şimdi siz Hayat ablanla sayıyorsunuz.
Yapma ya. Yapma bu sobeledi, ben de sobeledim.
Hayır. Bir dakika neyse. Ağlamak yok bak. Ee, bir daha şey, siz Hayat'la sayıyorsunuz tamam mı?
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi siz sayın, biz şimdi saklanacağız. yirmiye kadar yavaş, bakmak yok.
Hadi saklan.
Birden başla.
Hadi sak.
Ben başka yere saklanacağım. Dikkatlerini dağıtalım.
Ben de.
Sen şuraya saklan. Ben de buraya saklanacağım, tamam mı? Dikkatini dağıtalım. Nasıl gördün? Hayır baktın.
Sobe, sobe.
Baktın.
Ay ben kafamı çevirdim ama sen.
Deniz, sobe, sobe.
Siz hızlı sayıyorsunuz ya.
Sobeleriz biz bebeğim.
Hızlı sayıyorsunuz.
Deniz, sobe, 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 sobe. Sobe, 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 sobe. Ya sobe gerek
İlk önce
Tamam sobeledin,
ama.
Deniz'i gördüm.
sakin ol, tamam tamam.
Ay ilk önce sobeledim. Ondan sonra ilk önce Deniz'i gördüm.
Başka oyuna mı geçelim, devam mı?
Arda abi ilk önce Deniz'i gördüm, ondan sonra seni gördüm.
Tamam. Başka oyuna mı geçelim, devam mı? Bak bak.
Adam ben seni görememiştim ya.
Efendim.
Duvar giden.
Tamam, başka oyuna mı geçelim, devam mı?
Devam.
Deniz.
Devam. Bir, üç,
Bu sefer takımlar değişelim. Siz siz ikiniz olun, biz Hidayet'le olalım.
Öykü de oynuyorum.
Hadi. Gel Hidoş.
Ya takım
iki, bir,
Biz iki,
değiştirmek yok ya Arda abi ya.
üç, dört, beş, altı,
bir, iki baştan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
beş, altı, yedi, dokuz, on bir, on iki, on beş, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi,
Önüm, arkam, sağım, solum, solum, saklamaya be.
arkam.
Aferin, saymayı öğrendin. Ya öğrenirsin işte sen de. Gel bulalım şimdi. Bak. Bekle. Yap. Ya buralara bir yer, buralarda bir yerde olabilirler bak. Dur. Bekle. Dur.
Evet.
Ha sobele geliyor sobele. <laughs> Aferin. Ben sana dedim bak orada biz sizi sobeledik çak.
Sobe.
Hayır.
Gördün mü?
Deniz sobe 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 sobe.
Deniz görmediniz ki.
Deniz sobeliyor.
Hayır Deniz'i de gördü sobeledi.
Sobe.
Aferin İdos çak. Aferin.
Bir yardım.
Biz bir daha saymak istiyoruz kızlar.
Hayır. Sıra sıra.
Tamam hadi siz de o zaman. Bu sefer bir erkekler grubu saklanıyor. Hadi gelin.
Beni arkadaşım geldi.
Bu sefer sizde.
Ben ölüyorum. Ay Anas nereye girdin sen?
Ayakkabılarım yırtılmasına yırtık ayakkabılarımı giydim.
Hangi böyle?
Dün giymiştim ya.
Bunlar yeni.
Yırtıkları giydim. Ayakkabılar çok pahalı, yırtılmasın dedim. iki yüz lira para verdik, yazık günah.
Ben buna bir milyon üç yüz verdim.
Hadi ama.
Vallahi yazık günah.
Hadi.
Tamam, devam ediyoruz mu?
Ayağım ağrıyor.
Buradan çıkınca bir buradan ama
Ya bir dakika, devam ediyoruz mu Deniz?
yirmi yirmi. Devam ediyor.
Ya nereye girmesi görme.
Ama ikimiz sayalım.
Sayacaksınız zaten, devam ediyoruz mu sadece?
İlaç devam ediyor. İlaçla sayalım.
Ediyoruz mu? Hayır, siz bununla sayıyorsunuz. Biz erkekler grubu sayıyor.
Yapalım. Bir Arda abiyle saklanalım. Şey,
Ben İdos'la saklanacağım. Diğer tur değişiriz hadi.
tamam dersin hadi.
Hadi gel İdos.
Arda abi hadi.
Neresi? Ben buraya saklanacağım, sen de yavaş sayın. Sen de git başka yere saklan. Tamam hadi çabuk çabuk. Tamam dur.
Ben de iyiyim, çok mersi. Ben çalıştığım için tabii hafta içi şey gelemiyorum da Van'dan rica ettim geldiğinde acaba dedim şey yapabilir mi dedim. Banu çok memnun kaldı. Benim zaten ilgim var.
Nasıl gördün ya? Bir de şuralara saklanmıştı sanırım, oradaydı. Buralara gitti. Bir bakın bence.
Ya Deniz'e bak diyorum ben buraya koy.
Deniz şu taraflara baksana.
Evet. Nasıl var?
Bulursun sen ya. Sen de şu tarafa bak, ara bence bulursun zaten.
Aha.
Vidası sobelersin. Ayrılmanız lazım hadi.
Sen şu taraflara bak.
Zaten iki kişisiniz ya.
Allah.
Dağılın bir yere bakın.
Deniz baksana.
Bak gördü diyorum.
Sobe, ben sobe.
Ağlama <laughs> ya.
Dövüyor. Hocam bana vurma.
Oyun değiştirelim mi?
Ama ne yapıyorsun?
Ya oyunu amına koyuyorsunuz ama pardon affedersin.
Ben bileceğim ya.
Anla biraz ben işte niye yerden yüksek oynamıyorum. Bir dakika sakin olun. Başka oyuna geçelim devam mı?
Hayır. Hayır siz sayın ya. Ben şimdi biliyorum.
Tamam başka oyuna geçelim devam mı?
Devam.
Ben başka oyun oynamak istiyorum. Ben
Devam edelim mi?
Devam.
Ben saymak istiyorum tamam mı?
Hayır, ama ikimiz sayalım.
Arda abi şimdi sen ben takım değiştirmek istiyorum.
Dur ben.
Arda abi silahla sayıyorsun.
Tamam olur. Nasılsın abi?
Maş maş.
Oynamak ister misiniz?
Arda abi gel biz saklanacağız.
Tamam o zaman e, siz ikiniz mi saymak istiyorsunuz?
Evet.
Tamam. <laughs> Tidos sayın o zaman Deniz'de. Ağlam, yalnız bir tur daha ağlarsanız ben bu oyundan vazgeçerim söyleyeyim.
Ben. Ben de.
Ya diyorum bu çocuk okula gitti mi yandılar ha.
Arda abi ben şuraya Arda abi git başka bir yere saklan.
Bekle bekle göremezler onlar beni.
Arda abi yanına gel.
Gelme gelme. Gelme orada bekliyor. Bekle.
Arda abi çık. Arda abi çık.
Ya hayır ya. Tam hayat kaldı.
Ayakta sobelendim.
Aferin ya bu kadar iyi. Oynadıklarını bilmiyordum.
Ayağım ağrıyordu. Sen ayağımı
İyi oynuyorlar ama şimdi kabul et yani.
Aa benim.
Aferin.
Hanım. Hayır siz de ben bir aday bizim sayalım hadi.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Hadi.
Biraz daha oynayacağız mı?
Siz, siz de ikisini sayalım.
Tamam. Bir daha oynayalım mı?
Biz sayacağız şimdi saklanın.
Hadi.
Tamam bir daha oynayalım mı?
Yavrum ben bunu bırakıyorum böyle geliyor.
Evet. Hayır abi biz de geri saklanalım.
Tamam saklanalım. Bir daha oynayalım mı?
Burada.
Bir daha oynayalım başka bir şey mi oynayalım?
Oynayalım, oynayalım, oynayalım.
Tamam o zaman ben kimle saklanacağım?
İkisini siz bu sonra sen mi saracaksın, bunu da saracağım.
Ha öyle.
Siz ikiniz mi saklanacaksınız?
Evet.
Tamam hadi sayalım.
Hadi gel sayalım Arda abi ya.
Diyorum ya stres yasak pazartesiye kadar üzme beni.
Tamam.
Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bir, iki, üç, dört.
Önüm, arkam, sağım, solum, sola saklamana bak.
Kaça kadar?
Ya sak.
Yirmiye mi? Ben altıya kadar saydım bunu.
Saklanamadılar dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sola saklamana bak.
Evet.
Ben pazartesi biraz geç gelebilirim. Doktora gideceğim ya. Biliyorsun.
Okey.
Arama ki babam görmesin, kızar.
Aynen.
Ben doktordan çıktığımda arayacağım seni. Kan vereceğim. Film çekecekler, işim uzayabilir yani. Sobeleyim mi?
Sobele gitti. Sobelesene!
Tam bırak, boş ver. Ayak. Ya bu yüzden diyorum sobeleme diyor. Dur.
Tamam tamam tamam. Sen sobele ya.
Ben yarın Üsküdar Parkı'na gideceğim ya. Olmaz böyle.
Hidayet sobe, hidayet sobe. Hidayet bak elim burada sobeliyor. Sobe.
Yarın Üsküdar Parkı'na gidelim.
Söyleme.
Aynen.
Bu kadar stres <laughs> olmaz. Ya cidden yani bunu diyeceğim aklıma gelmez de hiçbir çocuk böyle bir şey yapmıyor.
Aynen abi.
Yani benim tanıdığım Mira vardı. Sen tanımazsın. Aman aman bunların on katıydı, çok kötü. Sen ne diyorsun? Bu parktan kimler geçti?
Öyküden sonra ya.
Söyle. Söyle.
Siz sobeledim ki ya. İkisini hem onu sobeledim hem de sen sen de şurada gördüm. Hatta sobeledim. Değil mi Arda Arda? Arda abi de şahit.
Hayır ben orada değilim. Ben şuraya geçtim.
Boş ver. Başka oyuna geçelim, devam mı?
Hadi başka oyuna geçelim.
Ay gördüm yani sen salak ya.
Bir daha mı oynayalım?
Bir daha oynayalım.
Bu oynamam artık çok.
Sakin ol lütfen.
Bir daha oynayalım.
Lütfen. Ben, bir daha mı oynayalım, başka bir şey mi oynayalım?
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Evet, oynayalım.
Tamam ben sayarım.
Ben saymayacağım.
Adam ben seninle saymak istiyorum.
Tamam ben.
Abi bir saniye şimdi sırası size sayacağım.
Siz denizde saklanın hadi. Tamam mı?
Ben denize saklanmam.
iki,
Hadi.
Hayır.
bir, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ya saklan işte aman.
Ben denize saklanmam ya.
Ya hayat hadi. İdare et hadi.
Şey.
Üzme beni hadi.
Bir. Ama bunlar Hidayet denizde sayacaklar takım ya.
Ağlamayacaklarsa say, sayacağız.
Ağlamayacaksan sayarım.
Ağlamayacağım.
İyi tamam hadi.
Ben küçük bey. Ağlamıyorum.
<laughs>
Hadi ya.
Küçük bey biz mi sayacağız?
Evet.
Tamam hadi sayalım. Bir. Beni takip et bak. Bir. İki. Üç.
Ya bana da böyle sayamam.
İyi hadi sen istediğin gibi say. Bir.
iki,
İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir.
on üç, altı, on on beş.
On iki. On üç.
Lan.
Daha saklanamadılar. Açma gözünü.
Saklan.
Saklanmayan ebe.
Sağım solum sobe saklanmayan.
Saklanmayan ebe. Gel arayalım şimdi.
Saklanmayan. Adam şuradan yapmak işte.
Gel bak gel. Bulacağız gel. Takip et beni.
Adam denizi gördüm.
Aferin sana. Sobele.
Ama yataklar kaldı.
Ya sobe de önce Hidayet.
Sobe Deniz.
Git dokun oraya. Ağlamak yok. Öğrenecek.
Tamam gel sobe hadi.
Sobele.
Oh. Başka oyuna geçelim mi ne olur?
Allah için lütfen.
Lütfen. Ya
Tamam hadi.
ben bir şey